E H A'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Kırgızistan'ı tanıyacağız. Başkenti Bişkek'tir. Yüz ölçümü yaklaşık iki yüz bin kilometredir. Nüfusu yaklaşık yedi milyondur. Para birimi Kırgızistan somudur. Ana dili Kırgızcadır. Asya kıtasındadır. İklimi karasal iklimdir. Kırgızistan'ın geçim kaynakları tarım ve turizmdir. Kırgızistan'ın doğal kaynakları şu şekildedir. Petrol, doğalgaz, kömür, altın, demir ve bakır. Sınır komşuları Çin ve Kazakistan'dır. Kırgızistan'ın okyanusa, göle, denize sınırı yoktur. Kırgızistan'ın en turistik yedi noktası: Burna Kulesi, Bişkek, Issık Gölü, Karakol, Somgöl, Taşrabat Kervansarayı, Süleyman Dağı. Bir sonraki videomuzda Türkleri seven bir ülkeyi tanıyacağız. Beni izlediğiniz için teşekkürler.